Tamam, tepkileri geçiyorum abi. Neyse videoyu izleyelim.
Dost.
Saçımın
Şimdi buraları geçiyorum abi. Videoları izliyorum sıkıntı olmazsa, kızmazsanız. Sadece erkekler anlıyor bu videoları demiş. Bakalım.
Erkekleriz de
Bakayım ben erkek miyim testi yapıyorum şu an.
diyebiliriz sonuçta.
O kalbini bilmiyorum.
Çünkü kalbini
Belki belki kültüre aşina.
Erkekleştim.
<laughs> Açıp böyle salladı.
Aa doğru. Emre hoş geldin.
De bari.
Çünkü
E, komik. Komik de o kadar da komik değil ya. Yani enti. Şimdi erkekler anlar, ben anlamadım ha. Fanboymuşum. Yani hani klasik olay var ya, erkeklerin sürtmesine de berberler sürter ya. Hiç sürttü mü size berber? Benim daha çok ben yüze doğru sürttürüyorum falan böyle.
Berberler
Oho mu? Yo, erkek değilmişim. <laughs>
Size değdiriyorlar. Kolunuza, dirseğinize.
Evet, bazıları çok şey bulky oluyor yani, böyle ağza yüze geliyor yani bazıları, ama ben hiç rahatsız olduğumu hatırlamadım. <laughs> İyice gay gay. Yani rahatsız olduğumu hatırlamadım. Hiç spesifik berberde değdiler mi bana bakayım. Ya çocukken belki ha. Hatırlamıyorum böyle en son. Ya genelde mahalle arası berberlerde oluyor. Ben hep e, şimdi e, Ali Gür falan gittiğim için falan ha. beş yılda bir. Enti diğer videoya geçiyorum. Böyle böyle izliyorum bunu, bu videoyu. Ben bilerek değdirtiyorum.
Oturtuyordun abi. Böyle tahta bir sandalye oturuyordun, o zaman zaten şölen oluyordu.
Oh, hi.
<laughs>
Ne oluyor? Onaylıyorlar mı onunla birlikte olmasını?
Onaylama işte.
Evet.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Bunu gerçekten yani bunu bir kadın anlamıyorsa salaktır zaten. Hani sadece erkekler anlar diye label koymuşlar da.
Bu anlaşıldı. <laughs>
Evet.
Tamam, bu da şey işte. Hadi Devam.
Diyorsun.
Helal olsun Dayogli. Nil bakışlısı.
Yani on üzeri sekiz dokuzluk kız hani.
<laughs>
Onayla, onaylama yani. Ben kendim de anlıyor muyum anlamıyor muyum diye bakıyorum bazen.
Bir şey diyeceğim. Beni ne ilan ediyorlar evlenince?
Gelin.
Normal günde evde yalnızken.
Bir durdurdum
Nasıl yani? Ben anlamadım şimdi. Mouse'un yeri değişmiş. Ee, normal bir günde evde yalnızken şimdi e, mouse'u niye buraya almış ki ben anlamadım. Ben anlamadım.
şu an videoyu. Uzun uzun bakalım.
Anlatayım mı?
Yani çok açık anlatma.
Tamam. Sağ elin boşta olması gereken bir husus var.
Bu kadar hızlı anlamasaydım keşke. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. İyi de ben öyle yapmıyorum ki. Ben sol el kullandım. Yani telefondan izle yani. Böyle şeyleri bilgisayardan izlemeyin ya. Fuck. Ya ben şimdi bu kalabalık olduğu için <laughs> bütün böyle kirli çamaşırlarını döküyorum. Gündem geçmiş ha.
Bilerek geç anlamış numarası yapıyor şu an.
Ben...
Ben hep sağda kullanıyorum. Ne var yani mouse'u?
He, o şekilde diyorsunuz siz.
Ya tamam, herkes an- anlamıştır bunu.
Bırakarak hani eğer
Anladım.
Ya ne anladın ya?
Hemen söyleyeceğim. Dur dur.
Pisuar.
Böyle bakıyorsunuz ya siz yana.
Tövbe biz neye bakıyoruz yanındakine salak.
Sen bakarsın. O yüzden bunları boş bırak demiş.
Evet yani doğru.
Değil mi?
Tamam doğru. Belli ki bu canım şimdi şey yapmaya gerek yok ama.
Ben erkekleri donumda sallarım.
e, birer tane
Ben bir kere şey oldu ya. Pisuardayken bir yandakini görüp çok şaşırdığım oldu yani. Ya mesela bazen şey oluyor, insanın tipine bakıyorsun, bunda bu kadar vardır falan vardır. Böyle acayip şaşırdığım insanlar oldu. Ben bakıyorum, ben merak benimki. Yani şey olarak değil, böyle sexual bir şey olarak bakmıyorum. Hani bunda ne var gibi merak sadece. Ya bu beni gay yapıyor mu? Gay mi? Gay bir hareket mi yoksa merak konusu şey mi? Biraz hafif ama. Gay ya ne alaka? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ben buradayken, pisuardayken, e, dördü boşken buraya geliyorsa gelen kişi gaydir. Abi elimde bir video var, atayım mı? Linçtim. Nasıl bir video elindeki video? Anlamadım. Videonun tipine göre. Abi niye bakıyorsun? Niye? Abi bir şey söyleyeceğim. Size samimi bir şey soruyorum. Buralar boşken bak beşi boş diyelim. Ben buraya geldim. Tamam mı? Ben bu tarafı seçtim. Mouse'u görüyor musunuz? Elle gösteriyorum sinirden. Mouse'u görüyor musunuz? Bu arada kim gelmiş? Ee, Simli Cartoon hoş geldin. Ee, buradayım. Eğer ikinci kişi gelen ikinci kişi buraya geliyorsa gelen kişi gay'dir. Bunlar boşken. Gelen kişide problem vardır. O yüzden benim buradan ona bakmam sıkıntı değil. Anlatabiliyor muyum?
Yani ilk ofensi o yapmış oluyor. Benim ona bakmam sıkıntı olmuyor o yüzden. Ben öyle bakıyorum olaya. Beni gay yapmaz, seni gay yapar bu. İyi dedin ona. <laughs> Ne bu? Kardeşim yirmide iki dakika videoyu bölüp şimdi YouTube'da en korkunç kanalları YouTube buzdağı. Gene bir kadını bulmuş linç atıyor linkini, kafayı yiyeceğim.
Boş bırakarak
Instagram'dan da takip ettim kardeşim. Pisuvar gay işidir. O da olabilir.
hani eğer boşsa tabii ki de yanındakine, yanında biri varken bir yanındaki boşsa ona gidersin kimse yok diye.
Ha okey, izleyebiliriz Linco. Ya sıralama şu olması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Burası dolu, boş, dolu, boş, dolu. Okey.
De yanındaki
Biri gelip dördüncü kişi gelirse dördüncü kişinin beklemesi lazım. Nereye girerse girsin gay oluyor.
yanında biri varken bir yanındaki boşsa ona gidersin kimse yok diye.
Dördüncü kişi. Vegan Tilkicim hoş geldin.
Yani eğer mesela bir boşluk varsa ve
Evet, devam ediyoruz sıradaki pis videomuzla.
Temizi yok maşallah.
Değil kız dur lan.
Ha.
Ben de deneyeyim mi? Ben de deneyeyim mi? Bir şey çıkmaz bende de. Deneyeyim mi? Ne yazayım? Portekiz falan mı yazayım? Hazır mıyız? Alright. Portakallı keki ben aratmadım herhalde ya. Portakallı keki de ben mi arattım ya? Selam canım, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Bir dakika, bu ee, şey vardı. Reis dolum hoş geldin. Reis dolum. Dur, bununla ilgili ünlü bir video vardı kardeşim. Dur hemen buluyorum sana. Ne kadar salak bir herifmişim ben ya. Ne, neler neler paylaşmışım ya. Ee, çok mesela şuna nasıl ikna oldular? İnsanları nasıl ikna etmişim bunları çekmeye yani. Neredeydi o ünlü video? Onu ünlü video neredeydi? Ben de zamanında izlenmişim ha. Ee, arıyorum, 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 arıyorum. üç yüz dokuz. Hayır, buradan geride mi olacaktı? Heh. Ne yazacağım? Portekiz mi yazayım? Portugal'de ne var ki? Ee, Ama ne iğrenç yorumlar gelmiş burada. Böyle şeyler de geldi. Reis Soldier, hayır. Senin oldu mu? Ben birkaç video gönderdim çünkü enişteye.
Pardon.
Tamam bu şey yani espri şey. Porno. Espri porno bu arada.
Aa,
Vermiyor. Sen çok pis bir adamsın ya.
ben de görmek istiyorum.
Vay, Dalya dur, üzülürsün. Devam edelim.
Dalya mı?
Sıradaki videomuzda.
Bunu sadece erkekler yapabilir. Peki. Yapalım bakalım. Sadece bir çocuk çekiyor herhalde videoları.
Bu doğru ya. Bu gerçek.
Oğlum bu videoyu nasıl sadece erkekler anlıyor ya? Ben kafayı yiyeceğim. Yani kızlar gerizekalı mı demek istiyor bu video başlığı? Dalya adında ilk defa biri gördüm. Yani anladık. Hızlı hazırlanıyor erkekler.
Evet.
Evet.
Aga ben gay miyim? Ben niye anlamadım? Ne oluyor? <laughs> Kardeşim sana bir haberim var.
Kolay oldu, geç.
Dalya'da bizim organ var galiba. <laughs>
Evet, bu
Tamam bunu anladım mesela. Anladınız mı bunu? Bunu anladınız mı? Bunu da anlayın artık ya. Peki hanımlarda böyle oluyor. <laughs> Hanımlarda böyle oluyor mu? Biraz öz, private bir soru ama. Oluyor mu? Ay. Siz bir de tuvaletinizi de yapıyorsunuzdur. Iy. Tuvalet falan da mı yapıyorsunuz abi?
genelde sabah olan.
Sabah değil, şeyde de olur.
Genelde sabah
O muhabbetten sonra.
He.
Olur.
Bu, bu olay şey. Ya neyini açıklayayım oğlum, anlaşılıyor işte.
Hayır anlaşıldı.
tamam işerken sekize bölünmesi. Ben kadınlar pembe sıçıyor diye biliyorum. Lütfen söylemeyin farklıysa. Lütfen.
Evet ya.
Bir tane uzun adım atacak. Dur daha yapmadı oğlum.
Bende de var. Çizgilere basmıyor oğlum işte.
Çizgilere basmıyor.
Tamam çizgilere basmıyor.
Helal olsun kız. <laughs> Nasıl anladın?
Ama bunu biz de yapıyoruz.
Siz bunları
Ben hiç mesela yapmadım. Ben de sadece desen varsa desenlerin ortasına basmaya falan çalışıyordum da o. Yani benim böyle şeyim yok. Ben gay mi oluyorum ya? Yeter artık. Yani her cümlemde gay çıkmaktan yoruldum ya.
size özel mi sanıyorsunuz?
Yani hani siz çizgilere falan basmıyorsunuz.
Hakikaten bize özel değil bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
İlk defa deri geçmişim var diyebilir miyiz?
Evet, gerçekten bu doğru. Deri, dericilik yok.
<laughs> Bu sefer var.
<laughs> Bu doğru.
Tamam, mikrodalgayı açtı. Tuvalete mi giriyor?
Oha evet lan, tam olarak böyle bir şey.
Evet.
Evet.
Evet, mikrodalganın süresiyle mi yarışıyor?
Multitasking.
Yani ben gayim herhalde ya. Ben bunları yapmıyorum abi. Ben bunları yap yapan var mı? Çünkü biraz prodüksiyonlu bu yani, mikrodalgaya falan ihtiyacınız var. Ha kardeşim, dalgan mikro mu senin ha? O bir dakikayı beklerim abi. Acelem yok ki zaten kendisi otomatik sönmüyor mu? Yani yetişsem ne olacak? Yani o yarışa hiç girmedim. Valla ajan seçip koy. Ha, o olabilir bak Evrim abi. Yani mesela kahveni demledin, şeyini, çayını yaptın falan. Hani o süre içinde ajon böyle tık tık jeti piklemek için olabilir, aynen mantıklı. Ama Allah'tan Valo oynamıyorum.
Mikrodalga işini halledene kadar bütün
Evet.
Gay değilim çünkü.
taskleri bitirmeliyim. Kendi görev ilan
Mesela bunu ben yapıyorum abi.
Ya videolar komik olsa keşke. Videoları kötü bulmuşlar.
Buydu.
Güzel kullanayım diyorsun.
Evet.
Evet, peki teşekkürler. Devam.
Tamam. Cüzdan.
Abi evet, çantasızlık çok kötü.
Çakmak.
Tabii.
Doğru, doğru. Bende de böyle.
Evet.
Tamam.
Anahtar. Her şey solda değil mi? Aynen.
Doğru.
Evet. Keys.
Çok doğru.
Oha. Televizyon.
Evet ya. Bizim çantamız neyse sizin cebiniz o gerçekten bu arada.
Televizyon. <laughs> Komik. <laughs>
Buna katılmıyorum mesela. Bence
Nasıl yani? Benim hepsi bunların göç cebimde bir sorun mu var? Yani benim bak ben ne taşıyorum abi? Cüzdan, ee, sigara, çakmak, AirPod, ee, çaydanlık. <laughs> Çaydanlık. Zimbabveli Fatih hoş geldin. Bugün sınavda yanıma oturan kız kağıdıma dikildi durdu. Hocaya uyardı uyarmasına rağmen kız gözünü çekmedi. Hoca kağıdımı almadı. Kopya da ya- yazmadı ama sonrasında kopya yazma ihtimali var mı? Hayır canım.
E şimdi konuyla ne alakası var ya?
siz yanınıza hiçbir şey almıyorsun. Anahtar, telefon, cüzdan.
Ama buradaki olayı anladım.
Anahtar, telefon, cüzdan. Evet, anahtar, telefon, cüzdan. Anahtar arabanın anahtarı değil ama sevgili kimse artık.
Cepten bir sürü şey çıkar.
Hayır, sağ cepte her zaman cep telefonu durur. Geri kalan her şey sol cebe girer.
He. Öyle mi?
Bakayım. Hayır, benim tam tersi. Sol cepte her zaman ee, telefon duruyor. Çünkü ben solcuyum kardeşim. Ha.
Evet.
Genelde sağlak
Sağda, sağda cep telefonu tutan var mı? Ezik var mı aranızda öyle? Aa, Melisa, hoş geldin. Bak sen paşama ya. Sağda telefon dur, solda cüzdan versus. Sağda telefon olmaz kardeşim. Bak sağda telefon tutan ben gayim yazsın. Anlaşalım. Solda telefon olur. Çünkü mesela bak birisi numaranı istedi. Soldan mı çıkarmak daha cool, sağdan mı çıkarmak daha cool? Mesela bana, bana sağdan çıkaran biri gelse ben derim ki hani bu AK Parti'ye oy veriyordur. Yani içinde böyle geçer. Ama soldan çıkartıp şöyle şekil verdiği zaman, anladın mı? Mesela birisi çakmak istediği zaman hop so <laughs> sağdan çıkartıyorum, anladın mı? Çakmağı istiyorum yani sağ taraf yakar diyorum, anladın mı? Mesaj veriyorum. Ben sağ mı solu mu bilmiyorum. Bu Wolf Sedem'i bir alkışlayalım. İyi yayınlar hayatım. Ben Oturat'ım, hoş geldin bebeğim. Kol bandında taşınır. Olabilir. Kol bandı ama çok ileri. Yani mesela şu da olabilir. Mesela Apple Watch'um varsa daha bir üst seviye. Yani burada gibi olabilir. Ben ama hakikaten şimdi düşündüm dinlerken ben telefonu hep sola koyuyorum. Çünkü benimkini sağa yatırıyor. <laughs> Kaslarını göstermek için kol hareketleri yapıyor. Chat inanmayın. Şöyle keş ben oturup gösterdiğim zaman o geriye çekecek falan.
olduğu için
Pam pam kaçtı. Böyle protein tozunu burundan çeken adama dönsem ya. Çok komik olur derken Bay Bay Kemal'den Melisa'ya hoş geldin sürprizi. Melisa'cığım aramıza hoş geldin tekrar. Nerelerde idin? Hemen yirmi iki sayfalık bir essay istiyorum senden. Tamam mı? İmla hatalarına dikkat edilerek. Melisa'nın kaçıncı yılı olmuş bu?
O yüzden sağ cebine koyman lazım kanka.
Otururken böyle sağa koyuyorum. Evet, sağ cüzdan.
T C'de
E niye bunu en
Bir
sırtı görmek
başta yapmıyorsun da
tane de şey
isteyenler
otururken yapıyorsun?
var. Bok poşeti.
Discord'a gelsin.
<laughs>
Bu ne? Şu müzik benim canımı sıkmaya başladı.
<laughs> Anladım.
Tamam, bu araya kaçma muhabbeti mi? Ben anlamadım. Benim çünkü o kadar küçük ki hiç araya kaç.
Araya kaçma muhabbeti mi bu? Abi bu şu şu hareket mi? Yani şu aradan şöyle indiriyorsun falan, oradaki hareket mi? Bak bunu ben de anlamadım. Gay çıkabilirim.
Anladın mı? Helal olsun kız. Ne?
Boxer'ını mı düzelt?
Aynen.
Evet, boxer'ını düzeltiyor. Okey, bende böyle sorunlar olmuyor ya. Genelde samimi bir şey soracağım. Ee, şöyle bir şey var. Ben de samimi bir şey soracağım. Sadece e, samimiyetimize güvenerek bir şey soruyorum. iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi üç yılında hala köylü gibi iç çamaşırı giyen var mı? Sadece samimiyetinize güvendiğim için soruyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın yani. İç çamaşırı giyen köylü var mı aranızda hala? Samimiyetten soruyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ya iç çamaşırı giyiyor musunuz harbiden? Ben garip olan ben miyim? Ben mesela iç çamaşırı giymiyorum. Altlı üstü giymiyorum. Garip olan ben miyim yoksa hakikaten bir tek ben miyim ya? Benden başka giyen yok. Ben size iyi öğretememişim o zaman. Harbiden o zaman köylüsünüz siz. Neyse, bu son yirmi saniyedir
Alper abi sen kilot giyiyorsundur.
Kilot giymiyorum, hayır. Son yirmi saniye otuz saniyedir söylediğim şeyleri aklınızdan silin.
Evet.
Tamam, bunu da anladık. Bu arada ben de erkek çıktım.
Evet.
About to attempt a two hundred foot long garden hose fart. I have the hose spread out.
Bir dakika.
Her şeyi anladım ben.
Evet.
About to attempt
Şimdi iki yüz feet uzunluğunda bir bahçe hortumuna osurmayı deneyeceğim. <laughs>
a two hundred foot long garden hose fart. I have the hose spread out all the way up to there, and I'm gonna run to the other side and fart into it and see if you can hear my fart two hundred foot away through the garden hose. Let's go.
Ya çok evet ya, Bu çok normal ya.
My longest fart ever.
Bu erkeklikle alakası yok bence bunun. Rodicim hoş geldin dostum.
<laughs> Şimdi anladım.
Nasıl şimdi anladım? Yani adam ne yapacağını söyledi zaten bacım. Oha.
Bununla uğraşmış olması bence.
Benim Reels'ler gibi mi? Melisa'yı banlasanız ya, bak gene sinir bozmaya başladı.
<laughs> Evet.
Yani kız diyor ki ulaşamıyorum.
Biz de kafada kur.
Ben denemek istedim. Sanki içine üflemiş gibi ama. İçine üflemiş gibi sanki. Ben osurduğuna yine anlamadım bir türlü.
Neler oluyor, neler dönüyor bir merak eder ya.
These are a few things only men will understand. Guys, we don't need to spend forty-five minutes in the toilet. We simply just want to. We don't know why it's relaxing in there. It's like the one time where we actually have peace and quiet.
Bence de. Evet.
It's like the one
Evet, benim bir arkadaşım var. Bütün dizilerini tuvalette izliyor.
We are with the
Garip bir arkadaş. O kadar da değil ya. Ben tuvalette e, surf yaparım ama ha, surf, suyu doldurup surf yapıyorum. Ama yani şey yapmam yani, böyle bütün hayatımı tuvalette yaşamam ya. Benim tuvalete girdiğim zaman ya çişim oluyor ya kakam <laughs> oluyor falan.
Beni bir alkışlayabilir miyiz? Ama yıkanmak için hiç girmiyorum.
The boys, right? We don't talk about our personal shit like ladies do.
Hadi canım. Nasıl ya?
We talk about the most random shit ever.
Evet ya, bu çok salak bir şey.
Yo, dude, so if a bear had a fight with a fucking gorilla, who you got winning? Yeah, we talk about the most random shit ever, man.
Ha, şey,
Allah Allah, bir şey söyleyeceğim. Yani sadece ben mi erkek arkadaşlarımla film, sanat, sepet, ilim, irfan konuşuyorum? Mesela biz böyle şeyler konuşmuyoruz. Genelde işte şu Steven Spielberg'ün son filmini gördüm. İşte Stanley Kubrick hakkındaki ve eserleri hakkındaki e, şeylerimiz olsun. E, adı nedir? Melisa'yı görmüyorum şu an. İşte ne bileyim, bir ilişkide kadının isteyeceği ya da kadına daha güzel yaklaşmak için neler yapabiliriz? Hani bir ilişki aslında insanlar arasındaki iletişimsizlik falan, e, Türkiye'deki ekonomik ve Türkiye'deki ekonomiyi nasıl düzeltiriz adına konuşmalar yapıyorum. Yani benim hiçbir kız arkadaşımla anlarım aynı değil. İlgilendiklerimde. Melisa eski izleyici, bir alkışlayalım Melisa'yı. Bu kanalda neler konuşuldu ya. Ben hep ilim irfan, işte İlber Ortaylı'nın son kitabını konuşuyoruz bu aralar. İşte ne bileyim son filmi konuşuyoruz. Ee, biliyorsunuz şeyin e, Nolan'ın filmi çıkıyor. İşte onu konuşuyoruz falan. Hani Nolan üçlemesini beğenmiştik biz zaten. Nolan'ın da diskof diskografi, diskografi evet. Diskografisini konuşuyoruz.
Hey, tuvalete
Filmlerde de geçerli. Araştırmanı öneririm. Tamam, video bitti burada. Herkes disle başlayan bildiği kelimeleri yazdı. Diskografi, evet. E, Nolan'ın diskografisini tartışırız. İşte neredeydi, nerede kötüydü, nerede toparladı falan. E, o tarz entel e, konulardan konuşuruz yani, anladın mı? Böyle hiç işte gorillayla e, ayı savaşsa kim kazanır diye öyle aptal e, şeylere girmedik. Güzel video. Bu arada like atmayı unutmayın.